AI öyle çok yeni bir teknoloji de değil. Belki de 60-70 yıllık temelleri uzun zamana dayanan bir teknoloji. Şimdi 90'larda bu internetin ilk oluşmaya başladığı zamanlarda internete şey olarak bakılıyor, iletişim ağı olarak bakılıyordu. Yani ben şimdi A noktasından B noktasına istediğim insanla nasıl iletişim kurabilirim? Mekanizmaları nedir diye bakılıyordu. 2000'lerin başında böyle veri toplama aygıtı haline dönüştü. Özellikle Google'ın çok başarılı bir şekilde endekslemesiyle bilgileri istediğim bilgiye tek bir klikle ulaşma yaklaşıma dönüştü. AI'ın 1970'lerde, 80'lerde ilk çıktığı zamanki problemi veri problemiydi ya. Buna o kadar çok veri lazım ki bunun mantıklı bir şeyler yapabilmesi için. Elimizde öyle bir şey söz konusu değildi o zaman. Artık şey ortaya çıktı ya, bizim çok ciddi bir veriye, çok ciddi oranlarda erişimimiz var olduğu ortaya çıktı. Bir sonraki seviyede de artık insanlar ciddi bir şekilde organizasyonların işleyişine nasıl katkıda bulunacağını aslında daha yeni yeni düşünmeye başladılar.